Şu elimde görmüş olduğunuz avokado ne kadar naif, ne kadar lezzetli ve ayrıca ne kadar sağlıklı değil mi? Gerçekten çok seviyorum. Ah keşke bu kadar da pahalı olmasa. Gittikçe de fiyatları artıyor. O yüzden ulaşması daha da zor oluyor. Aslında Türkiye'de üretim başladı. Belki biraz daha yayılırsa fiyatların düşeceğini umut eden iyi niyetli bir <laughs> tüketiciyim. Avokado tüketicisiyim. Avokadoyu Londra'da şöyle bir yazıda görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Avokado konuşuyor. Diyor ki işte beni yiyemezsin daha, daha erken, daha erken, daha erken, daha erken. Sonra bir gün için beni yiyebilirsin. Ertesi gün çok geç, çok geç, çok geç. Çünkü hakikaten o kadar naif ki. Önce sert alıyorsunuz, olgunlaşmamış alıyorsunuz. Sonra olgunlaştığında hemen dolaba koymanız lazım. O dolapta da çok kısa bir süresi var. Sonra da bu sefer de çok geç oluyor. O zaman da ne yapıyoruz? Yüze maske yapıyoruz, saça maske yapıyoruz. Yine o haliyle bile kullanılıyor, öyle söyleyeyim. Kesinlikle bir gramını ziyan etmiyorum. Bu arada avokadoyu dondurabilirsiniz de. Yani mesela çok fazla aldınız, çok fazla stokladınız, difrize atıyorsunuz avokadoyu, çıkarıp normal bir şekilde çözdüğünüzde avokadoda hiçbir bozulma olmuyor. O yüzden aklınızda olsun, fazla var, stok var elinizde, dondurabilirsiniz. Şimdi bu benim dün marketten aldığım sert, olgunlaşmamış avokado. Şimdi ben bunu nasıl olgunlaştırabilirim? Eğer çok vaktim varsa hafif böyle kalorifere yakın, kalorifere çok yakın değil ama hafif yakın bir ortamda bekletebilirim. Ya da şöyle bir alüminyum folyo alırım. Ya da mesela manavlarda kese kağıtları vardır ya, bence onlar daha bile iyi. Bir elmayla ya da bir muzla, ben şu anda ikisiyle birlikte sarıyorum. Şöyle sararım. Evet, böylece hiç ışık görmediğine eminim. Yine ışık görmeyen fırınımın içine atarım. Evet, fırına koydum. Böylece fırında mesela dışarıda 5-6 günde yumuşuyorsa bu fırında hem muzla ve elmayla 2-3 günde yumuşacık bir avokadonuz olacak. Buna emin olabilirsiniz. Olgunlaştırmak için diğer meyvelerin yardımına ihtiyacı oluyor. Ve gayet güzel fırının içine koyun çünkü karanlık bir yerde saklanması lazım. Bu şekilde olgunlaştırabilirsiniz. Elimde bir de gördüğünüz gibi olgun avokadom var. Onu nasıl saklıyorum? Şimdi onu anlatacağım size.
Şimdi avokadoyu yıkadım. Bayağı olgun, patlamak üzere şu anda kendisi. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Sonra hop açıyorum. Hemen şu bıçağı çekirdeğe saplıyorum. Ve şöyle güzel bir şekilde çekirdeğini ayırıyorum. Bu çekirdeği biliyorsunuz. Sonra suyun içine koyuyorlar. Kürdanlar saplayıp bir sürü avokado ağacı yetişiyor. Kardeşimde 20 tane falan var. Ama ben yapamadım, beceremedim. Benimkinde bir sorun oluştu. Bir daha da denemedim. Şimdi şöyle. Eğer ben size birkaç saklama yöntemi göstereyim. Şöyle. Şimdi eğer bu tarafını yemeyecekseniz çekirdeğini çıkartmayın. İçinde kalsın. Ve çekirdekle birlikte şöyle limonlayın. Her tarafına limon geldiğine emin olabilirsiniz. Eminseniz eğer her tarafına limon geldiyse bu şekilde bir sera streç'e sarın, streç filme ve dolaba koyun. 2-3 gün hiçbir şey olmaz. Gayet güzel yiyebilirsiniz. Ya da çekirdeğini çıkartıyoruz. Bunu bir suyun içine koyabilirsiniz. Bildiğiniz böyle bir suyun içine koyup kavanozda suyun içinde saklayabilirsiniz. Ya da benim yöntemim gibi böyle güzelce kaşıkla içinden ayırarak çıkarıp, evet böyle seviyorum. Şöyle kaşıkla kazıyarak, dediğim gibi hiçbir yeri ziyan olsun istemiyorum. Güzelce kazıyorum. <laughs> Şimdi anneannem nasıl salatalığı hani yüzünüze yaparsınız ya. Şimdi bu kabuk da atılmaz. Biraz yüzde gezdirilir bence. <laughs> Gerçekten atıksız mutfak diye bir şey var ya hepimizin şu anda önemsediği. Ondan da kendinize maske yapabilirsiniz. Yani şu kazıdığınız bölümü cildinize yapıştırıp maske yapabilirsiniz. Ben birazdan öyle yapacağım. Güzel. Şimdi şöyle ortaya alıyorum. Çekirdeği kardeşime ayırdım. Çünkü biliyorum ki avokado üretmeye bayılıyor. Fakat tabii ki İstanbul'un ikliminde avokado olmuyor. Şöyle biraz tuz koyuyorum. Herhalde avokado için Antalya falan olması gerekiyor. Burada sadece bir ağaç olarak büyüyor fakat meyve vermiyor. Limon. Ne kadar limon? Yarım limon. Hemen bir şey alıyorum. Hani patates ezme vardır ya hani aleti. Çok rahat. En rahat bununla eziliyor.
Hemen bu tarafı da alalım. Evet, süper. Oh, lifli, yağlı. Özellikle biz hanımların çok işine yarayan mükemmel bir lezzet. Şimdi tuzunu koyduk. Şurada bir tane bakın hafif bir kabuk gelmiş. Onu alıyorum. Kenara ayırıyorum. Tamam. Ezmeye devam ediyorum. Şu limondan biraz daha koyalım. Çünkü hani bazen avokadoyu sevmeyebiliyorsunuz. Ya da daha doğrusu şöyle çok duyuyorum mesela. Ya ben yedim ama hiç hoşlanmadım falan. Bence limonu az. <laughs> Bunu deneyin. Bol limon koyun. Sakın hiç çekinmeyin bol limon koymaktan. Biraz tuz, biraz limon, biraz da karabiber ekleyelim. O da çok yakışıyor çünkü. Hafif de şöyle karabiber ekleyelim. Nasıl güzel bir püre oldu değil mi? Çok güzel. Şimdi kaşığımızı tekrar alalım. Ve bu püreyi kavanozumuza hemen alalım. Ben biraz büyük bir kavanoz seçtim. Ne kadar çıkacağını tahmin etmedim. Ama daha küçük bir kavanoza da alabilirsiniz. Şöyle. Hatta şöyle benim şu anda difrizimde değil, normal dolabımda bir tane böyle dolu avokado da var. Ne yapıyorum peki? Sabahları mesela kızım okula giderken ekmeğin üzerine sürüyorum. Biraz da üzerine peynir koyuyorum. Çok güzel oluyor. Ya da mesela sandviç yaparken muhakkak arasına sürüyorum. Şöyle göstereyim size. Biraz da üzerine yine limonla koruyorum. Bu koruyucu tabaka da aslında kararmasını engelliyor. Bunu böyle dolaba koyuyorum. Sandviçlere sürüyorum. Salatalara sos olarak koyuyorum. Mükemmel oluyor. Önden ezmişsiniz zaten. Zaten sos gibi. Diyelim ki zeytinyağı, limon, hardal yaptınız. İçine böyle bir yemek kaşığı da avokado koyun. O salata tadından yenmiyor zaten. Yani aslında lezzet arttırıcı olarak kullanabilirsiniz. Sandviçlerde kullanabilirsiniz. Makarna sosları yapabilirsiniz. Avokado mesela taco yaptınız, fajita yaptınız. Bunların hepsinde yan sos olarak zaten kullanılıyor. Yani mutfağınıza avokadoyu muhakkak sokun. Ayrıca böyle sakladığınızda ömrü uzuyor. 4 gün, 5 gün kararmıyor. Böylece ay geçti avokadom, tüh yiyemedim demiyorsunuz. Önden korumaya alıyorsunuz. Bugün böyle bir avokado dosyası açmak istedim. Sonra size avokadoyla müthiş tarifler vereceğim zaten.
Güzel, gününüz güzel geçsin. YouTube kanalımda her zaman buluşalım. Bugün avokadoyu konuştuk. Bakalım yarın neler konuşacağız. Beni takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.